Gökte aradığını çoğunluk yerde bulurmuş insan, öyle derler. Öyle mi Akçatun?
Öyledir beyim.
Gece gece seni göklere seyre çıkaran, öyle derin derin baktıran ne ola ki? Bir müşkülün mü var?
Yok. Yok beyim. Akına yana kendine bir im seç demişti. Onu düşünüyordum. Malum. Bana hem dokumayı hem okumayı öğretir.
Demek artık sen de okursun ha, siyakat kilimlerini. Akına yana sana im seçtirdiğine göre epey yol almış olmalısın.
Yerde misin, gökte mi?
Yer nerede, gök nerede?
Hepsi gönülde. Ama senin gönlün nerede?
Gecen hayır olsun beyim. Ben artık gideyim.
Buna cevabın yok mu? Yoksa okuyamadın mı?
Okudum beyim. Cevabım da yok değil. Ama Allah rahatlık versin.